Selamünaleyküm. Herkese merhabalar arkadaşlar. 2021 yılına girdik. İnşallah hayırlara vesile olur. 2021 yılında silah ruhsat harçlarına ne kadar zam geldi, ne kadar oldu silah ruhsat harçları, av tüfeği harçları. Bunları söylemek üzere karşınızdayım. Silah taşıma ve yivli av tüfeği taşıma ruhsatı harçları 7606 lira oldu. Silah bulundurma ve yivli av tüfeği bulundurma ruhsatı harçları 2434 lira ve yivsiz av tüfeği ruhsatı harcı 59 lira olarak güncellendi. Bu rakamlar 5 yıllık harç bedelleridir. Ve bunun yanı sıra ruhsat kart ücretleri var. Taşıma ruhsatları için 60 lira, bulundurma ruhsatları için 35 lirada kart ücretleri var. Ziraat Bankası ya da bağlı bulunduğumuz vergi dairesi veznesine gittiğimiz zaman ruhsat harcını yatırırken kart ücretlerini de yatırmayı unutmayalım. Herkese hayırlı olsun. Bunun haricinde ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim? Avcılık belgesi harcı ne kadar oldu? Tabii ocağın 15'inden sonra tahakkuk edecek bu avcılar için. O daha belli değil. Ben de bekliyorum. Ocağın 15'inden sonra Allah kısmet ederse belli olur. Arkadaşlar çok iyi bakın kendinize. Tekrar görüşmek üzere. Yakın zamanda geniş kapsamlı beklenen de videoları çekeceğim Allah kısmet ederse. İşler biraz yoğun ve karışık gidiyor bu ara. O yüzden çok sık görüşemiyoruz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.